Sinyalimizi verelim. Bak ileride bizim şeritimizde teke düşüyor. Solu da takip et. O arkadaş bir geçsin.
Beyazdan sonra geçiyor.
Evet. Hafif ortala yolu. Şimdi sola bağlanacaksın. Ortala yolu da. Hızlandırma arabayı artık, değil mi? Taralı offset kullanmıyorsun. Şimdiden sol aynanı takip et. Bir soluna bak, bir önüne. Kesiki çizgilere kadar gidiyorsun. Buradan bak sağdan da gelen arkadaş var. Hızlandırma. Değil mi? Evet. Heh, aynen.
Şimdi
Şimdi geç. Evet. Değil mi? Buradan sağdan da kopma. Oradan da başka bir bağlantı geldi. Şimdi güzel oldu Kübra, değil mi? Evet. Tamam. Sinyali kapatalım. Böyle bir yarım ay dönüşü. Yol gittikçe bak oklar yönünde ilerliyoruz, değil mi? Evet, zaten tek yönlü bir yol. Oklar bize yolun gidiş yönünü ve virajın sertlik derecesini söylüyor. Onlar sıklaştıkça virajda sertleşir zaten. Tamam, bir yaya geçici de varmış orada. Hızlı girmeyelim o yüzden. Sonrasında da bir bağlantıya gireceğiz zaten. Tamam, yaya da gelen yok. Önce bir kendi şeridimize girelim. Evet, ver bakalım sol sinyalini de. Evet. Şöyle sol aynana bak, dikiz aynana bak. Aynanın içine doğru eğil, temiz. Hadi gir. Hop, tamam. Bundan sonra da dümdüz. Sinyali de kapattın. Ver gazı, ilerle. Hadi bakalım. Gerekirse orada duracaksınız, bakacaksınız. Ee, yol müsaitse geçeceksiniz. Tamam mı canım? Hadi. Da yine yol ver levhası var.
yan yollar var.
Ne diyor? Dönel ada içindeki araçlar öncelikli diyor. Dolayısıyla da hani biz de gideceğiz ama dönel kavşağın içinden çıkanlara da öncelik vereceğiz. Tamam mı canım? Ona da dikkat edelim yani. Evet, birazcık daha gidelim. Evet. Bak şöyle soluna. Evet. Dümdüz gidiyorsun. Takip edelim soldaki arkadaşları. Tamam. Tamam. Şimdi sen gir artık. Evet. Sağ sinyalimizi de verelim bu arada. Evet. Tamam. Dümdüz alalım. Sinyali kapatalım artık. Bitti işimiz. Devam. Fren kontrolü. Bak yine bir bağlantı yapacağız değil mi? Ters üçgen geldi. Önce kendi şeridimize girelim. Sol sinyalde verelim bu arada. Devam edelim biz düz. Şimdiden sol aynanı ve dikiz aynanı da takip et. Tamam. Güzel. Bu şeritte kalalım biz. Tamam. Zaten yol bizi bağladı. Başka bir harekete gerek kalmadı.
Şimdi düz gidiyoruz.
Düz gidiyorsun. Sol sinyalini de kapat. Dümdüz. Değil mi? Başka bir harekete gerek kalmadı. Yol bizi direkt akışa bağladı. Bazen böyle de olur mu? Olur tabii ki. Aynen. Sol sinyalimiz açık kalsın. Evet, sol sinyalini ver. Yok, sol sinyalini ver. Kayma ama bu arada. Frendesin. Acele etme. Değil mi? Bağlantıya gireceğiz. Bak değil mi? Ters üçgen geldi. Uca doğru gidelim. Şöyle yine omuz üstü bakış yap. Aynanın içine doğru eğil. Bak bakalım Kübra'cığım. Evet. Tamam. Evet. Acele etme. Hadi bakalım. Aynen. Şimdi müsait. Bir daha bak soluna, emin ol. Ve bağlantını yaptın. Değil mi? Bu arada sağlardan da kopma, arkalardan da kopma. Devam et. Değil mi? Orada net bir karar vermemiz lazım. Sinyali de kapattın. Bitti iş. Tamamdır. Devam ediyorsun ama sağ şeritte olduğun için o sağdaki katılım seni ilgilendiriyor mu? Evet, ilgilendiriyor.
Tamam.
Değil mi? Arkadaşları izleyeceğiz. Onların ya yolu devam edebilir düz ya da bit biter yolları. Sen ama akıştan kopma.
Evet. Tamam. Bak bağlantı şeritleri de geldi. Keskin de bir virajmış. Şöyle sağına da bir daha bak. Dikizine de bak. Evet. Değil mi? Bak orada bir tane araba var. Bak yanına geldi. Tamam. Bir daha bak böyle sağına. Tamam. Biz ileriden şimdi buradan Ok Meydanı tarafına doğru gidelim. Ver bakalım sağ sinyalini. Evet. Şu arkadaşı takip et. Bir daha bak sağına. Evet. Kamyon var ama arkanda. Buradan sağdan gireceğiz. Haydi bakalım. Kendi yoluna doğru. Yolun ilerisinde ters üçgen geldi. Aynı zamanda bu şerite bak. İleride bitiyor. Şerit de daralıyor. Ver bakalım sol sinyalini. Arkayı da takip et. Şöyle yolu ortalayalım. Güzel. Hızlandırmıyorsun ama sinyal açık kalsın. Biraz daha düşür. Şimdiden sol aynanı takip et. Taralı offset'i kullanmayacağız. Hem arka şeridini takip et. Kesiki çizgiler başlayınca müsaitse geç. Hemen girme, değil mi? O taralı üçgeni kullanmayalım. Sonra müsaitse bir tane daha orta yapacağız. Acele etme. Yolun devam ediyor ama senin bu arada. Akıştan da kopma. Değil mi? Bir sol sinyalini ver bu arada. Evet. Bak takip et griyi. Evet. Siyah da geliyor ama sen bu arada devam. Giremiyorsun. Olmaz. Hayır. Hayır, hayır. Hemen sinyal verdin diye giremezsin. Öyle bir şey yok. Evet. Şimdi mesela girebilirsin. Yeşil oradaydı. Hemen dibindeydi. Değil mi? Bir daha bakacaksın. Emin olacaksın oradan. Sinyali kapat şimdi. O, o. Bak zaten ileride de kasis varmış. Evet. Öndeki aracın gittiği gibi biraz daha düşürelim hızımızı. Tamam, tamam. Yaya vesaire de yok zaten. Hadi bakalım kendi şeridine gir. Küçük bir gaz verelim. Biraz hafif ivmelensin araba. Tamam. Bu yolda belli ki beni başka bir yola bağlayacak değil mi? Bağlantıya gireceğim. Devam edelim biz düz. Bak ileride zaten ters üçgen geldi. Ana yoldakine öncelik ver diyor sana. Frendesin şimdi, acele etme. Sol sinyal ver bakalım. Evet, şu uca doğru gideceğiz. Evet, şöyle sol aynanı takip et. Dikiz aynanı takip et. Heh, aynanın içine doğru eğil.
Geçebilirim herhalde hocam.
Evet, al yolu. Biraz gaz ver. Evet. Ve hemen kendi şeridine girdin. Güzel oldu. Sinyali de kapattın değil mi? Aynen. Aferin. Aynen. Uca doğru biraz gideceğiz. Orada bir, bir yavaşla. Frende olalım. Şöyle bir sol aynana bak. Aynanın içine doğru eğil. Omuz üstü bakışı yap gerekirse. Müsaitse bak taksi geliyor değil mi?
Evet.
Heh, aynen şu taksiden sonra beyaz araç da açıyor. Ufak ufak girelim beyazdan sonra. Tamam. Aynen şimdi girebilirsin artık. Sağ şeride geçelim. Oldu değil mi güzelim?
Evet.
Heh, orada emin olacaksınız bir şeylerden. Ondan sonra sinyali de kapatabilirsin. Sağ şeritten ayrılma.